Arkadaşlar merhaba. Ersu'nun bilançosuna bakacağız. Evvela videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun arkadaşlar. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Yıllık yaparsanız tahmini 4 ile çarparsınız ya da kendiniz yaparsınız ya da hazır yapılmışları var. Gidip oradan kontrol edebilirsiniz. Bunun sebebi ben her şeyi çeyreklik bakıyorum. Nereye gittiğini görmek için şirketin yani. Onun için çeyrek çeyrek takip etmem lazım. Bu nedenle çeyreklik bakıyorum. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın kendisiyle aynı çeyreğine göre hem de bir önceki çeyrekle bir hayli uzamış. Yani bu hiç hoşumuza giden bir şey değil arkadaşlar. İşletme sermayesinde herhangi bir problem var mı ona bakalım. Yok, şu anda herhangi bir açık yok. İşletme sermayesinde bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Biraz azalmış ama ciddi bir problem yok. Net borç var mı? Net borç yok. Kasada 92 milyon para var arkadaşlar. Nakit akışları olumsuzdan olumluya dönmüş. Bu da güzel bir şey. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Yok. Bütün dışına çıkan herhangi bir yatırım gözükmüyor arkadaşlar bu çeyrek. Stoklar artmış %67.38 oranında bir önceki çeyreğe göre. Net yabancı para pozisyonu 2 milyon küsür, yani bu da öz kaynakları 0.51'ine denk geliyor. Yok denecek kadar az. Dolayısıyla dövizdeki yükselişin olumlu ya da olumsuz herhangi bir etkisi olmaz. Evet, etkinlikler normal. Yani bir nakit döndürme süresi uzamış. Onun dışında normal. Etkinlikler fena değil. Sıra geldi faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla şurada şöyle bir şey yapalım ya. Beyaz olsun bu. Gözüm almıyor. 55.89 hasılat yaparken şu anda bu oran 5.84'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 11.25'miş. Dolayısıyla hasılatta çok büyük bir kayıp var yani. Ciddi bir kayıp var. Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK geçen sene her 100 liralık öz kaynağıyla %28.11 FAVÖK üreten şirket şu anda negatif FAVÖK üretmiş. Bir önceki çeyrekte 0.14'müş. Dolayısıyla FAVÖK'ta da çok ciddi bir kayıp var. Negatife dönmüş. Yani şirket yaptığı işten para kazanamamış. Gelelim net kâra. Net kar geçen yıl 59.97 net kar yaparken şu anda bu oran 6.32 ile kuşa dönmüş. Bir önceki çeyrekten iyi 3.32 ancak Geçen sene göre bir hayli düşük. Yani zaten FAVÖK eksi, yani eksi FAVÖK üretirken nasıl net kar çıkmış? Faaliyet dışı gelir elde etmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi faaliyet dışı gelir. Başka bir de parasal ertelenmiş vergisi varmış 12 milyon. Bak o da bir şey değil mi? Artı duruyor burada. Onu öderse sevgili arkadaşlar, tahakkuk olursa, yani daha doğrusu tahsil olursa, pardon, tahsil olursa onun da pek 6.32 değil de belki daha da düşük bir kar marjına sahip olacak. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar %582 büyüyen şirket şu anda 12.95 büyümüş. Neden geçen sene öyle büyümüş? %522 değerlendirme yapmış. Aşırı derecede bir değerlendirme yapmış. Bir önceki çeyrekte %400 yapmış. Sevgili arkadaşlar, şirket değerlendirme şampiyonu gibi olmuş. Öyle söyleyeyim. Ama artık şimdi bitti tabii, bu çeşme kurudu. Sevgili arkadaşlar. Gerçekler daha açığa çıktı. 12.93 büyümüş. Onun %6.61'i yeniden değerlendirmeden geliyor. Yıllık büyüme geçen yıl %94.2'den şu anda 92.9'a gerilemiş hafif. Bir önceki çeyrekte 82.3'müş arkadaşlar. Şimdi tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı 7.27'ymiş. Şu anda maalesef FK yok. Yani eksi FK var. Anlamlı değil. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.74'müş. Şu anda 1.38, en düşüğünün 1.87 katı. Halka açıklık oranı %66.20. Ancak şirket çok büyük bir şirket olmadığı için hepsini satın almak için gereken miktar 384 milyon gibi cüzi bir para. Dolayısıyla böyle olunca ne oluyor? Hareketler sert olabiliyor. İşte 52 lirayı da görebiliyor. Ondan sonra kalkıp 16 liraya da gelebiliyor. Bu zirve fiyatının düşüşü. Sebep niye 52'ye gitti bilen var mı? Yok. İşte sebep burada. Halka açıklık oranının tamamını almak için gereken miktarı 3-5 kişi bir araya gelip bunu aldığı zaman istediği yere götürüp getirebiliyor. Yani şirket sat bilançoyla hareket etmiyor. Başka dinamikler de var işin içinde. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Fiyat hareketine bakarsak zirveden zaten %69 aşağıda. Geçen yıl 26.60'mış. Geçen yıl alan adam da %39 aşağıda. Bir önceki çeyrek 19.54'müş. Oradan alan da %17 aşağıda. Şimdi 16.11. Bakalım bundan sonra ne tepki verecek. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümüzün birisi defter değerimiz ne kadar sürede mevcut büyümeyle fiyata ulaşır. O 6 ay gibi diyor. Bu fena bir oran değil. İkincisi şirketin getirisiyle alternatif getiri ölçüp şirkete bir geçmiş verilerle bir fiyat biçeceğiz. Sonra da geleceğine bakacağız. Sevgili arkadaşlar.
Evvela şirketimizin defter değeri 11.65. Yıllık büyümemiz şu anda 92.9. Dolayısıyla bu oranda çoğaltırsak defter değerini bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancınız 10 lira 83 kuruş olacak. Peki ne veriyorsunuz? 16-11. Bunu da %54'te faize koymuş olsaydınız 8 lira 70 kuruş para kazanacaktınız. Dolayısıyla şirket alternatif getiriyi burada yenmiş. Bu geçmiş verilerle şirketin 20 lira değeri olduğu gözüküyor. Geçmiş verilerle. Bak gelecek değil ama bu geçmiş veri. Ama buradaki her şey geçmişte kaldı. Gelecekte ne olacağını bilemeyiz değil mi? Neden 20 lira diyoruz arkadaşlar? İşte bakın mesela 20 lira yapsak burada kopyalayıp 20 lira yapalım fiyatı. Bakın gördünüz mü? Şirketin getirisiyle alternatif getiri eşit olacaktı. Biz de 20 liraya uygun görecektik. Diyecektik geçmiş verilerle 20 lira yapar. Peki geçmiş veriler sürdürülebilir mi? 92.9 yıllık sürdürülebilecek miymiş? Ona bakalım. Ondan önce biz ne tahmin ediyormuşuz? Evvela ona bakalım arkadaşlar. Biz ne tahmin etmişiz? Ben bir önceki çeyrek 11.38 defter değeri tahmin etmişim. 11.65 gelmiş. Yani benim beklentimin 2.4 üstünde gelmiş. Şimdi defter değeri 11.65. Benim tahminim bir sonraki çeyrekte 13.30 olacak. Büyüme, çeyreklik büyüme bunlar. 23.23. Ben 14.12'ye gerileyecek diyorum. Yani öyle hesaplamışım. Excel daha doğrusu öyle hesaplamış. Fiyatı 16 lira 11 kuruş. Benim bulduğum değer de 12 lira 66 kuruş. Bu değer de 79 gün sonraki değer. Geri kalan size kalmış. Yani şu, gelecekte işler pek de iyiye gitmeyecekmiş. Neden? Zaten yani şirket kar yapamıyor, FAVÖK hasılat azalmış, FAVÖK azalmış, net kar azalmış. Bu nedenle bu rakamlar çıkıyor arkadaşlar. Bütün bunlar kafadan uydurulan bir rakamlar değil. Rakamlar yukarı yönlü hareket ederse bu da yukarı yönlü hareket ediyor. Rakamlar aşağı yönlü hareket ederse bu da aşağı yönlü hareket ediyor. Ya peki yarın 12.65'e gerilemez de daha yukarı giderse sen ne diyeceksin? Hiçbir şey demeyeceğim. Çünkü ben fiyatla ilgili bir şey söylemiyorum ki. Fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değerle ilgili bir şey söylüyorum. Fiyatla ilgili söylemiyorum. Fiyatın nereye gideceğini bilmiyorum. 16.11'den yarın 1600'e gider. Ben bunu bilmem mümkün değil arkadaşlar. Ama ben fiyatla ilgili değilim, değerle. Değeri oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiri. Yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama ben değer diyorum. İşte 12.66 değerini de biz böyle buluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şirket şu anda cazip gözükmüyor.
Öyle söyleyeyim. Cazip gözükmüyor. Yanılır mıyız? Vallahi bir önceki çeyrekte yanılmamışız işte, görüyorsunuz değil mi? Yanılma payımız 2.4'müş yani. Bu kadar. Yani demek ki çok da yanılmamışız. Bu sefer de belki 2.4 ya da bilemedim. Biz ona kadar zaten normal kabul ediyoruz. %10 belki bir hata yapabiliriz. Bu da şirketin değerini %10 arttırıyor. Bu kadar yani. Başka da bir şey yok. Eğer hatalı olursak sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla olmamış diyoruz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.